Hepinize yeni bir videoya daha merhaba. Ben Berfin, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Aranızda yeni gelen varsa YouTube kanalıma diye tekrardan belirtmek istiyorum. Önceki videolarımda yaklaşık yirmi yirmi bir kilo verdiğimden bahsetmiştim. Bana en çok gelen sorulardan biri de peki hiç kilo vermen durdu mu? Ya da metabolizman yavaşladı mı? bir iki haftadır aynı kilodayım, kilo veremiyorum, ne yapmam gerek, pes etmek istiyorum gibi sorular. En çok bu tarz sorular ya da bu tarz düşünceler alıyorum Instagram sayfamda. Bugün de başlıktan yine anlayacağınız gibi bu sorulara cevap olarak bir video çekmek istedim. Peki kilomuz durursa, kilo vermemiz durursa, metabolizmamız yavaşlarsa ne yapacağız? O zaman dilerseniz artık videoya geçelim. Öncelikle benim de yirmi yirmi bir kilo verdiğim süreçte kesinlikle kilo vermemin durduğu, metabolizmamın yavaşladığı dönemler oldu ve bu dönemde gerçekten psikolojimin çok etkilendiğini ve bir an böyle moralimin bozulduğunu, bir daha kilo vereceğimi düşünemediğim bir döneme girdiğim an oldu. Ee, ama bu şekilde moralimizi bozmaya hiç gerek yok. Şimdi ne yapmamız gerekiyor ve benim bu sürecim nasıl geçti? Birazcık onlardan bahsetmek istiyorum. Hiç fark ettiniz mi bilmiyorum. Genelde kilo verme sürecinin böyle bir anlık kısa bir süreliğine durması, metabolizmanın yavaşlaması gibi süreçler hep böyle elli beş, elli gibi kilolarda oluyor ve benim de elli beşten elli dörde düşüşümde ve elliden kırk dokuza düşüşümde oldu. Çok garip. Genelde herkes de aynı kilolarda oluyor. Bunun sebebini bilmiyorum ama dediğim gibi ben de bu süreci iki kez yaşadım. Ama bu dönemde en önemlisi tabii ki de karamsarlığa kapılmayıp diyetimize kaldığımız yerden devam etmek. Tabii ki birkaç bir şey değiştirmemiz gerekiyor ki kilo verme sürecimiz hızlansın. Ben ne yaptım? Birazcık bundan başlamak istiyorum. Öncelikle ben bu süreçte kesinlikle moralimi bozmadım. Çünkü kilo almadım sonuçta. Sadece kilom sabit kaldı kısa bir süreliğine. Bir şeyleri değiştirmem gerektiğini fark ettim. Çünkü kilo veremiyorum. Ama sağlıklı besleniyorum bir yandan, tatlı yemiyorum, fast food yemiyorum. Ne yapsam ne yapsam diye düşünmeye başladım ve birazcık araştırdım. Birazcık bu konu üstüne uzman olan insanlardan destek aldım. E, konuşarak tabii ki. Ve ondan sonra kendime, e, kendi kararlarıma bir plan, bir yol çizdim. Bu süreçte yapabileceğiniz birkaç seçenek var. İlk olarak detoks yapmak. Detoksu hepimiz zaten biliriz. Yani hepimiz biliyoruzdur. Genelde bir suyun içerisine işte birkaç bir şey hazırlarsın. E, ondan sonra gün içerisinde onu içersin. Veya kendine smoothie yaparsın. E, blenderdan birkaç işte sebzeyi, meyveyi geçirerek bir detoks suyu hazırlarsın. Veya da çorba detoksu, bilmem ne detoksu gibi farklı seçenekler var. Ben bu hakkımı genelde blenderdan böyle bir günde neler yedim videomda gösterdiğim gibi bir detoks içeceği hazırlayarak kullandım. E, peki nasıl yaptım? Kilo vermem durduğunda e, ben şu şekilde besleniyordum. Sabahları işte normal kahvaltı veya yulaf veya işte herhangi kahvaltılık bir şey yiyordum. Bunun yerine kahvaltımı detoks suyumla yapmayı seçtim. E, çünkü midem bir şeylere alıştığı için aslında o alıştığı şeyi kısa bir süreliğe değiştirmek istedim. Tabii ki hani devamlı hayatımın geri kalanı boyunca o detoks suyuyla kahvaltı edemem. Çünkü hani Ne kadar tok tutabilir sizi? Sadece kısa bir süreliğine metabolizmam hızlanana kadar sabahları kendime bir detoks suyu hazırlamaya başladım. Onun da tarifi bir günde neler yedim videomda var. Ama daha çok tarif isterseniz beraber yapabiliriz veya internette çok güzel alternatifleri de var. Ama birinci seçenek kesinlikle bir detoks suyu hazırlamak. Bu çok önemli çünkü midenize farklı bir şey girdiği için metabolizmanız şaşıracak. İkinci seçeneğimiz öğünlerin yerini değiştirmek. Bazı insanlar detoks suyundan hoşlanmıyor olabilir. Aslına bakarsanız ben de çok hoşlanmıyorum. Sadece sağlığıma yararlı olduğu için ve işte arada dediğim gibi bir farklılık olsun diye detoks sularını içiyorum. Tabii ki bazı alternatifler var. Onlar gerçekten güzel oluyor ama bir günde neler yedim videomda da söylemiştim. Bu detoks suyunun tadı çok güzel değil. Sadece sağlıklı olduğu için ve bana yararlı olduğu için içtiğim bir şey. Dediğim gibi bazıları bundan hoşlanmayacaktır. Ben bunu içemiyorum diyenler olabilir. Peki ne yapacağız? Bir diğer yaptığım şey öğünlerimin yerini değiştirmekti. Bu kulağa garip gelebilir belki ama akşam yemeğinde yediğimi daha erken saatte, sabah yediğim o kahvaltı tabağını akşam saatte yiyordum. Bu şekilde yine metabolizmamı şaşırtıyordum. Bu da çok işe yaradı gerçekten. Sabahları yemek yiyebilir misiniz bilmiyorum eğer çok erken uyanan biriyseniz. Ben çok erken uyanan biri değilim. Genelde on iki gibi falan uyandığım için bana çok bir sorun olmuyordu. Hani yiyebilirim diyorsanız metabolizmayı gerçekten şaşırttığı için bu da çok güzel bir alternatif olacaktır ve bende işe yaradı. Öğünlerin yerini değiştirmek metabolizmamızı şaşırtıyor. Seçenek gerçekten kulağa garip ve tuhaf gelebilir. İlk önce anlatayım. Ben yirmi bir kilo verme sürecimde gerçekten çok sağlıklı beslendim. Neredeyse hiç kaçamak yapmadım diyebiliriz. Hiç şeker tüketmedim, hiç gazlı içecek içmedim, hiç tatlı yemedim falan filan. Bunları zaten az önce anlatmıştım. Kilo vermem durduğunda bazen böyle bir hafta ellide kaldığım günü hatırlıyorum. Her yolu denediğimi de hatırlıyorum ama bir türlü elden düşemiyordum. Diyordum ki içimden hiç sağlıksız bir şey yemiyorum, hiç kötü bir şey yapmıyorum, neden kilo veremiyorum? Sonra dedim ki metabolizmamı şaşırtmam gerekiyor sonuçta. En kötü ne olabilir ki diye düşünüp gerçekten fast food yedim. Yani sadece bir öğünümü tabii ki de bir günümü bu şekilde asla değiştirmem ve zaten, e, o noktada fark ediyorsunuz ki hepsini yiyemiyorsunuz zaten ama, e, gerçekten hatırlıyorum. E, bir hamburger patates yediğimi hatırlıyorum metabolizmamı şaşırtmak için ve gerçekten işe yaradı. Komik olan tarafı bu. Metabolizmam hızlandı. Herhalde midem şaşırdı. Bu yaptığım şeyi internetten araştırdım. Acaba benim gibi yapan var mı yoksa ben kendim saçma sapan bir şeyin içine mi girdim diye düşündüm. Bir diyetisyene sordum ve internetten de araştırdım. Gerçekten diyetisyenler bunu tavsiye ediyormuş. Ee, kilo vermen, yani uzunca bir kilo verdiysen, çok fazla bir kilo verdiysen ve kilo vermen durduysa o noktada sadece bir öğünü, e, fast food ya da işte yemediğin bir şeyi yiyerek, tabii ki porsiyon kontrolünü, e, ayarlayarak yemeniz tavsiye ediliyormuş. E, o noktada şundan birazcık bahsedeceğim.
Hatırlıyorum kendime bir e, menü söylediğimi, böyle hamburger patates e, olan bir yerden <laughs> ad vermek niye istemedim bilmiyorum. E, hatırlıyorum kendime menü söylediğimi. E, ama o noktada midemin küçüldüğünü ve o hamburger patatesin hepsini yiyemediğimi de hatırlıyorum. Yani kendi kendime aslında porsiyon kontrolüne dikkat etmiş olmuşum. E, ama e, şunu da çok iyi hatırlıyorum ki gerçekten metabolizmam çok sağlam bir şekilde şaşırmıştı ve hiç kilo almamıştım. Aksine kilo vermiştim. Çok garip bir şeydi. Tabii ki bunu her zaman yapmanızı asla önermem ama işte böyle e, bir kere bence kaçamak niyetine metaboliz-, metabolizmanızı şaşırtmak sayılabilir. Yani bunu sayabiliriz bir kereden. Tabii ki farklı alternatifler de var. Mesela şunları da düşünebilirsiniz kendiniz için. Acaba ben günde iki litre su içiyor muyum? Acaba egzersiz yapıyor muyum? Eğer ki yapmıyorsanız hiç egzersiz, yani her gün yarım saat kırk dakika yürüyerek bile aslında metabolizmanızı hızlandırabilirsiniz. Ya da işte hiç spor yapmayan biriyseniz kendinize bir on beş yirmi dakikalık bir kardiyo antrenmanı yaparak, ayarlayarak metabolizmanızı hızlandırabilirsiniz. Ya da mesela hiç su içmeyen biriyseniz günde iki litre içtiğinizde metabolizmanızı hızlandırabilirsiniz. Ya da hiç böyle yeşil çay vesaire içmeyen biriyseniz günde bir bardak yeşil çay veya beyaz çay, antioksidan içeren çaylar içerek yine metabolizmanızı hızlandırabilirsiniz. Ama dediğim gibi aslında kilo vermeniz durduğunda ve her şeyi doğru yaptığınız noktada kilo verdiğiniz, e, kilo vermeniz durduğunda aslında olay metabolizmanızı şaşırtmak. E, o yüzden e, belki diyebilirsiniz ben işte fast food yemeği bir kereliğine olsun bile işte doğru bulmuyorum falan. Olabilir tabii ki de doğru bulmayabilirsiniz yaptığım şeyi. E, bir kereliğe mahsus yaptıysam da size bunu söylemek istedim yani. E, o noktada o zaman diğer alternatifleri yapabilirsiniz veya hiç antrenman yapmıyorsanız antrenman yapabilirsiniz. Dediğim gibi aslında birçok seçenek var ya da detoks suyu da bunun gibi farklı bir seçenek. Yani bir sürü şey var. Önemli olan nokta metabolizmayı şaşırtmak, metabolizmanın alışık olmadığı bir şeyi mideye sokmak aslında. Bu öğün saatlerini değiştirmek, öğün yerlerini değiştirmek, bitki çayları içmek, su içmek veya spor yapmak gibi değişik alternatifler de tabii ki olabilir. Ama en önemlisi de tabii ki de bu karamsarlığa, bu işte üzüntü, kuruntu yapıp e, bu tarz karamsarlığa kapılıp diyetinizi, sağlıklı beslenme sürecinizi yarı yolda bırakmamanız. E, bu metabolizmayı şaşırtmaktan tabii ki daha da önemli bir aşama. E, çünkü bu tarz böyle insanlar olabilir yani herkesin işte bu tarz şeyleri algılama yöntemi farklı. Bazıları çok üzülebilir, bazıları işe yaramıyor diye düşünebilir, bazıları da karamsarlık yapıp pes edebilir. Lütfen böyle şeyler yapmayın. İsterseniz bunun için de e, kanalımdaki diğer videoları izleyebilirsiniz. Moralinizi yükseltecek motivasyon videolarım da var kanalımda. Evet, bugünlük videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, çanı da açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ve dilerseniz sağlıklı tarifler için veya cilt bakımı vesaire gibi ürün paylaşımları için de ya da işte beni takip etmek için her şey olabilir. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.